Üç, iki, bir, motor, kayıt.
Efendim.
Kes kes. Oğlum ne efendimi ya? Ne efendimi ya? Ya nereden buluyorsunuz böyle oyuncuları ya? Oğlum ne zaman yetti ki bizim bütçemiz?
Bütçemiz yetmedi.
Ne zaman yetti ya? Gel yavrum gel. Gel yavrum. Ne sıkıntın var senin ya? Ne derdin var? Sevgilinden mi ayrıldın? Akşam yatamadın mı? Ne oldu oğlum?
Hocam bugün kendimi iyi hissetmiyorum ya.
Oğlum hisset kendini. O duyguyu hissettir bize. Hadi göreyim seni. Yapabilirsin. Hadi. Hadi göreyim koçum. Hadi. Çok basit. Hadi.
Hocam ne oldu ya?
Ya olmuyor, olmuyor. Bu oyuncularla olmayacak ya. Ya bütçeyi açın diyorum ya. Açın bütçeyi ya. İki kelimeyi söylemeyen adamları getirmişler buraya, bana oynat diyorlar ya. Ya Allah seni inandırsın. Geçen gün Kıvanç geldi. Dedi hocam oynayayım ben sizin dizide. Ya dedim yok dedim. Benim benim adımla prim yapıyor. Sonra gitmiş aile dizisinde oynamış. Ne oldu? Final yaptı, bitirdi. Ben olmazsam biterler. Mahvoldum ya. Vücuduma bak ya, her yerim ter içinde. İki dakika dinlenemiyorum ya.